Çok güzel. Beğendin mi? Haftaya dönüyorum okula. Bu kadar çabuk mu? hadi asma o kadar suratını. Bak her gün telefonlaşırız. Sınavlar olmadığı zaman da kaçıp gelirim yanına. Tamam. Hemen. Ne oldu? Ben göreceğimi gördüm. Keşke görmez olaydım. Bu saatte okulda olman gerekmiyor mu küçük hanım? <laughs> Necati abi biz şey yapıyorduk geç, geçerken hani okula gidi. Yazıklar olsun Nalin. Ben bunca zaman bunun için mi uğraştım? Ha? Bu mudur mükafatı? <laughs> Sen dur Fırat. Sen dur. Ya çay içiyoruz abi ne var? Ben göreceğimi gördüm Fırat. Dua et babanın bundan haberi olmasın. Biliyorsun değil mi bu Babür yüzünden neler çektiğimizi? Adamı nasıl zor zapt ettiğimizi? Bana bak bu kızın bu sene son senesi. Üniversiteye hazırlanıyor. Kafasını bulandırma. Şimdi çek git, Birazdan bütün takım burada olacak. Tamam abi. Of be abi ya. Nari... Ya tamam ağlama artık. Bak ben konuşurum Necati ile. Kimseye bir şey söylemez merak etme. Hayır o değil de rezil oldum adama. O adam beni okut için ne kadar çabaladı... ...ne kadar emek verdi biliyor musun? Hep babamız zapt etti o. Rezil oldum Necati Amca'ya. E ne yaptık ki biz güzelim? Bak, ben seni çok seviyorum. Sen benim için farklısın neden anlamıyorsun? bakayım bana. Bana bak. Ne var kız senin gözlerinde böyle beni kendine çeken? Ha? Bu <laughs> gözler hala 12 yaşında tanıdığım kız çocuğu gibi bakıyor. Hani o zeka gibi haşırı kız var ya. Onun gibi işte. <gülüyor> <gülüyor> Kimse bana o kız gibi bakmamıştı Narin. Ve hala bakıyor. Hep bakacak. Değil mi? Ha? Sil bakayım o gözlerindeki yaşları şimdi. Hadi. Anlaştık ama değil mi? Sen yok musun sen? Necati abi. Sema dur kız. Sema ne geliyorsun peşimden bir de yüzsüz yüzsüz. Defol git. Sema dur kız ağlama be ağlama dur ya. Seviyordum ben onu. Hala seviyorum. Kız ben on iki yaşından beri seviyorum. Sen ne diyorsun be? <laughs> Niye söylemedim ben? Bir de elinde kürtaj öğretirdim. ne kadar üzüldüm. <laughs> Allah. Kız, ne oldu? Kim öldü? Anneannem yoksa? Ay, Allah'ım ağzından yel alsın ya. Ne anneannesi, kimsenin öldüğü öldü yok. Ama bu da ağlanmaya yer be. Ama bırak bunu Aman. be, manyak bu be. Zaten zırtlağın teki otom... ağlar bu. Yok bir şey, yani. otur. Bir şey oldu sandık ama. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>